Şimdi size bir türkü söyleyeyim. Ne söyleyeyim? Gayrı dayanamam ben bu hasrete, ya beni de götür ya sen de gitme. Gayrı dayanamam ben bu hasrete, ya beni de götür ya sen de gitme. Ateşin arena yandırma beni, ya beni de götür ya sen de gitme. Ateşin arena yandırma beni, ya beni de götür ya sen de gitme. Sen gidersen ben bergüzar ederim, bülbül gül dalına konmaz mı derim. Kolun bükük boynun kemen.